Almanya'da bulunan Hohenzollern Kalesi, dünyanın dört bir yanından gelen gezginleri büyüleyen muhteşem ve ikonik bir yapıdır. Swabia Alplerinde bir tepenin üzerinde yer alan bu kale, çevredeki manzaranın nefes kesici manzaralarını sunmaktadır. Hohenzollern Kalesi sadece popüler bir turistik cazibe merkezi değil, aynı zamanda büyük bir tarihi öneme de sahiptir. Tarihi kayıtlarda ilk olarak Orta Çağ'da bahsedilmiş ve o zamandan beri yıllar içinde yeniden inşa edilmiş ve genişletilmiştir. Bugün Alman tarihi ve kültürünün gurur verici bir sembolüdür. Hohenzollern Kalesi, tarihi öneminin yanı sıra doğal güzellikler arayan gezginler için de unutulmaz bir deneyim sunmaktadır. Kalenin inişli çıkışlı tepeler ve gür yeşillikler arasındaki konumu, hem fotoğraf hem de doğa severler için mükemmel olan pitoresk bir ortam yaratmaktadır. Sonuç olarak, Almanya'daki Hohenzollern Kalesi sadece bir mimari harikası değil, aynı zamanda bölgenin zengin kültürel mirasının da bir kanıtıdır. Çarpıcı manzarası ve tarihi önemi, burayı dünyanın her yerinden turistler için ideal bir destinasyon haline getirmektedir.